Yanındayken seninle flört ediyor fakat sonrasında bir arkadaşınmış gibi davranıyor. Bir sıcak bir soğuk halleri seni rahatsız ediyor ve bir yerden sonra haklı olarak ona şu tarz bir soru sorarsın. Biz şimdi neyiz? Ve bu soruya da o da şu tarz bir cevap verir. Neden bu kadar aceleci davranıyorsun? İlişkimizin büyüsünü bozacaksın diye korkuyorum. Lütfen akışta kalalım. Bu öyle tehlikeli bir mesaj ki sanki her şey normalde sen anormalleştiriyormuşsun gibi. Kaldı ki ortada bir ilişki de yok. Lütfen seni manipüle etmesine izin verme. Peki gerçekte olan nedir diye sorarsan da karşı tarafın bir A planı vardır derim. Ve tüm enerjisini ona kanalize ediyor. Fakat olur da oradan istediği cevabı alamazsa boşta kalmamak için o kişiyi seninle yedekliyor derim. İşte bu yüzden benzer bir durumdaysan lütfen seni bir seçenek olarak gören birinin gerçek değerini hiçbir zaman anlayamayacağının farkına var. Çünkü sen birilerinin alternatifi değil, hak edenin hayatına gelen bir ödülsün.